Kardeşlerim selamünaleyküm. Kardeşlerim bu kovanlarımıza evet iki defa üst üste oksalik damlatma yapmıştım. Şimdi arkadaşlar birinciye fazla aslında gözlemleyemedim. Nasıl ve ne kadar döktüğünü. Fakat ikinciye arkadaşlar çok güzel dökmüş. Yani şöyle yanaştırayım eğer gösterebilirsem size. Evet arkadaşlar şu an net böyle belli oluyor. Varroaların durumu ölü. Evet arkadaşlar damlatma işe yaramış. Oksalik damlatma arkadaşlar. Şu an çıplak göz arkadaşlar daha net görüyorum. Şu alanda özellikle müthiş bir varroa ölüsü var. Arkadaşlar oksalik damlatma yavru mevsiminde dahi yaptım arkadaşlar. Emin olun zarar görmedik. Fakat dozu iyi ayarlamak lazım. Evet bu da arkadaşlar bakınız çekilmiş vaziyette. Yani burada şimdi az önce şey vardı. Küçük küçük böyle karıncalar vardı. Onların çekmesinin dışında kalanlar. 5 gün önce yapmıştım tekrar arkadaşlar. Evet. Gayet arkadaşlar güzel, memnunum. Burada da onun tabağı var. Şu alanda da arkadaşlar ölü var. Evet, buna inşallah devam edelim. Oksalik damlatma arkadaşlar bakınız. Bazı arıcı arkadaşlarımız bazı arıcılık platformlarında adam diyor ki kenez yap diyor, kenez. Arkadaşlar akıllı olan bir adam kenez kullanır mı Allah aşkına? Kenez dediğin şey zehir yani. O şeyde petekte arkadaşlar kalıntı yapar. Yani onun balını sen nasıl yiyeceksin, nasıl satacaksın onun balını? Kenez dediğin şey büyükbaş hayvan için kullanılan zehir. Evet arkadaşlar tekrar söylüyorum. Oksalik damlatma veya işte sprey yöntemiyle kullanma. Bunu kullanırken, sprey yöntemiyle kullanırken de arkadaşlar biraz arının direkt üzerine, çıtanın böyle tam böyle karşısına geçip sıkmak değil de onu inşallah bir gün gösteririz. Yandan sıkarak böyle onun yumurtada olan, düzeltiyorum, kuluçka alanına açık larva üzerine gelmemesine dikkat etmek lazım. Bunu inşallah şey yaparız. Bir gün uygulama gösteririz değerli arkadaşlarım. Şimdilik bu kadar kısa video olsun. Evet, kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlarım. Allah'a emanet olasınız.